Beni bir Kerim abi
Abi o kaşarlandı. O kaşarlandı artık. O artık fark vermiyor. O onun umurunda değil ki artık. Bağırıyor, çağırıyor. Adam bana mısın demiyor.
Kaşar Mehmet.
Sen bok yerin değil Mehmet'in kaşarı bol bol maması. Benim kardeşime laf edemezsin sen.
Karışma lan. Geyik seni.
Allah'ın topu.
Tu equipo está seleccionando.
Gelmiş buraya. Ne 72 yıldız. Taşıyacaksın oğlum o zaman. 50 kilo alacaksın.
Sana ne?
Ya, sana ne? Buz satmış kendini burada.
Aha, Yenildik. Kelmi korku gitti Kelmi. Abi göster, ben Atlas'ı göstersem şu.
Oğlum beni biri
少し乱暴しようか。
Está seleccionando.
Çekti emaneti. Yandı.
Allah aşkına Kaç
¿Qué hora es? Es hora de...
Las estrellas conspiraron para traerte hasta mí.
Buraya var ya,
Selecciona un héroe.
Vallahi billahi.
Abi bunlara Atlas gitmez ki Joe'ya. Alihan sen göstersen alacağım.
O se hace a mi manera o no se hace.
Belki video alırlar ha.
Abi.
Neyse hadi tamam.
XP neyse. Dur bekle abi.
Yok yok yok. Video alsana da aklın başına gelsin.
El océano no es solo nuestro hogar, es lo que somos.
Abi ikiledim Alihan, ikiledim.
Con mi alma fracturada, delimité el universo.
Islık yaptım sen
Abi bir sur verelim ya. Karşıya bak Allah.
Músculos de hierro, huesos de acero.
Allah'ın belası.
Seleccionando.
İyi bu Ali.
Tomaré mi propio camino.
Oyun başlamadan su suru verin ya.
Dinime kitabıma verelim, hiç uğraşmayalım.
Abi sır gibi saklıyorsun Arlot'u. Hayırdır ya?
Abi XP kırılgan bir şey alırsa Arlot'la içinden geçerim XP'nin.
Ne oldu şimdi?
Yani ben benim skorlar
Ahora Guy entra en escena.
El enemigo está seleccionando.
konuşsun ya.
Abi skor konuşsun da.
Hani skor konuşsun abi, anlatabiliyor musun? Bak anlatabiliyor musun?
O nasıl oluyor lan? Hayır ben de bilirim. Nasıl oluyordu? Hı.
Skorum konuşsun yani. Daha bugün at. Ne botu oğlum? Ne botu?
Kulak mı aldılar lan?
Abim bugün Arlott Adana 22'si oldu.
Adana kaçıncısı?
¡Vamos, Dexter! ¡Es nuestro espectáculo!
Ay güzel. Neredeydiniz lan kaçmadılar?
Asarsın, kırarsın, yaparsın. Hadi bakayım.
Adamı çıldırttınız amına koyayım. Hem asap piçi. Size, duruyor duruyor adama diyor ki size gol atacağız.
Oğlum rahat olun. Ben taşıyacağım bu oyunu.
Bunların orman...
Hello.
Rahat olun. Totoro Gojo.
Hoş geldin Emir. O mont nedir? Hele bir bakayım. Montuna bir bakayım hele.
Al işte Mehmet oldu sonunda. Ago bebek şirketi.
Ha, pantolon hariç kombinin güzel.
Islan biraz.
Şapka da hiç uymamış ama bu kıyafetlere.
Kulaklığımın şarjı bitti oğlum.
Geldi.
Ha.
<laughs> Trabzonlular vuracak oğlum sizi.
Ben sana objektif bir dille bakıyorum. Biz bunları içinden geçeriz.
Bak ben size bir şey söyleyeyim.
Bienvenido a Mobile Legends.
Benim komutlarım oyun yeter.
Susun Kerim konuşacak.
5 segundos hasta que el enemigo llegue al campo de batalla.
Bir dakika Kerim konuşuyor susun. Mehmet sus, Kerim konuşuyor Mehmet.
¡Aplástalos! Todas las tropas desplegadas.
Herkes lane'ine
Mehmet.
Aquí no hay espacio
girsin.
Mehmet susar mısın Mehmet?
suficiente para dos pandillas.
Evet dinliyorum.
Se siente bien ser mala.
Kardeş sana geliyor bu Gatot kafayı bozmuş. Senin şeyi bozacak, durduramıyorum haberin olsun.
Abi Gatot bozamaz ki.
Kerim.
Gelsin buraya ölür ya.
Hasta los genios de Eruditio deben reconocer
Gelsin gelsin.
Abi ölecek zaten.
mi ingenio.
Ya.
Kerim.
Hı.
Kerim ölüyorum Kerim.
Abi şu manyak beni dövüp duruyor şurada, görmüyor musun? Kerim diyorsunuz da. Ben burada dayak yemekle meşgulüm.
Cuanto más me subestiman, más me motivo.
<laughs> Arkadaşlar Kerim abi rahatsız etmeyin biraz dayak.
Ya abi
Alıyor beni orada oraya, buraya koyuyor. Olmuyor oradan alıyor öbür tarafa koyuyor.
Nada como una batalla para probar mi nuevo invento.
Bak burayı beğenmedi öbür tarafa koydu.
Abi kaçtı.
ne oldu oğlum, bütün pay mide kaydı la. Hayırdır ya.
Sé tú mismo e ilumina tu propio camino.
Ya bir de var ya ben bu hero'yu aldım karşıma bir daha bu kadını banlayacağım.
Ay,
Çok yavaş kalıyorum ama.
Primera sangre.
Abi
Abi ne abarttınız?
abi,
Ben daha yeni sizi kurtarmadım mı bitti? Siz niye gidiyorsunuz?
abi sikilim yoktu sikilim.
Adam ölmeyi seviyor.
dayı ben sen taşıyacağım ben onu.
Soy
Tamam.
Ben hobi olarak ölüyorum artık.
Itzia, no lo olvides.
Ya bir kere ben de Kerim'le bu ya yaratan karşı ya ne komikti ya. Bizi bir oraya atıyor, bir buraya atıyor ya gülmekten yere yapıştım ya. Kerim arkasına girdi. Onun arkasında duracağız Kerim.
Kanka ya.
Arkasında. Arkasında duracağız. Gönder şu meşhur şeyini.
No temas, no es mi primer rodeo.
Gönderiyorum kanka.
Göndersin.
Un enemigo ha sido asesinado.
Gel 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 gel.
Geldim geldim sersemletiyorum sersemletiyorum.
Abi kaç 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 kaç.
¡Mostrémosles que vamos en serio!
Abi duvarın arkasından gitti ya. Bunun mavisini bol bol çalmalıyız ya. Ben kaplumbağaya giderim.
¡Esto es un asalto!
Ben aşağı Mehmet senin yanına gelemeyeceğiz. Üzgünüm.
Un aliado ha sido
Alihan,
El enemigo alcanzó el nivel 4.
asesinado.
Aa,
Alihan hobi olarak ölüyor amına koyayım.
tamam tamam bu benim hatamdı.
Yeterince hasar çıkartamadım.
He. Abi oraya gitmeyin.
Ha, ben öldüm galiba.
O kaplumbağaya gidersek ölürüz.
Apártate y mira cómo lo hago.
Alihan da yok zaten.
Gitmiyorum, gitmiyorum abi, gitmiyorum, gitmiyorum.
El enemigo ha asesinado a la tortuga.
Şimdi geri kaçacağız. Geri geri kaç. Bak süper kontrol al.
Yine ben lan oğlum bu kız benim yerimi bir beğenemedi gitti ya.
No sigo las reglas.
Oradan alıyor. Bu ne bok gibi hero ya.
Un enemigo ha sido asesinado.
Abi sorma ya, ben nefret ediyorum ondan ya. Ben kaçıyorum abi.
La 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 la. Bak bak büyücüyü sıkıştırdım la bir görün ben la.
Eyvah öldüm galiba.
La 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 yok, canım sıfır.
Ya nasıl göreyim?
Kusura bakma. Ben gidiyorum.
Benim cana bak.
Ne halim varsa gör.
Ne yapar la şunlar? Bak bak. Beni tutamadı kesti Alihan'ı kestiler.
Un aliado ha sido
Ya
Alihan bir şey olmaz.
asesinado.
Alihan zaten.
mal ama. Ya abi ben bir çocuğa soydum köyde olur ya.
Ne oldu gene mi kavga?
Ya ölmek Alihan için zaten bir tutku, bir yaşam şekli yani.
Un
O
¿Esto viene con
enemigo ha sido
önemli değil onun için.
instrucciones?
asesinado.
Bundan bütün hatunlarla ya oğlum bu nasıl bir şey ya?
Hasta de un grano de arena pueden hacer una tormenta.
Ya Kerim abi bunlar çok konuşuyor, ben
Ha?
Ultim geldi. Ya ben aha.
bunları
Arkadaşlar ne yapalım? Dalayım mı şunlara? Kerim dalayım mı? Orman dalayım mı?
Kanka valla bana hiç güvenme.
El caos es una gran inspiración.
Oo paranın içine gömüldüm. Allah Allah. Allah Allah paralara bak. Kendime 5 kuruş para bırakmadım. Geliyorum arkadaşlar, yanına geliyorum.
Düşman kayıp.
¡Asesinato solo!
Abi
İşte Alihan herkesi
Çakal yazıyor.
taşırsan ben taşıyacağım değil mi?
utandırdı.
Çakal.
Alihan herkesi utandırdı. Dedi ki de ben ölmedim, buradayım dedi.
No temas, no es mi primer rodeo.
Resmen
Sülük canavarları sizi. Ben hepsini kes.
arkadan Gadot geliyor. Kerim nerede bu namussuz? Ali Mehmet. Mehmet Usta sen bir şey yapar mısın?
Tamam o beni gördü, ben mide görüş vereceğim.
Nada como una batalla para probar mi nuevo invento.
O sizin orada olduğunuzu anlamıyor.
Biraz yaklaşın. Hazır olun. Hazır olun. Ya tamam, çok iyi kazanacağım.
Alihan'a bak. Evet. İzliyoruz.
Dur bizi gördü, bizi gördü.
Alihan, Alihan. Ne yapıyorlar lan Alihan?
Un aliado ha sido asesinado.
Diyor Alihan.
Ya Allah, bu ne hasar var adamda ya.
Asesinado.
Abi öldüremedik adamı ya. Sizde hasar yokmuş arkadaşlar. Hasar yokmuş sizde.
Ya o ne anlatıyor bu ihtiyar? Kim o?
Oğlum ne dayak yedik ya. Oğlum
Tomemos
Abi ben
He ya.
Feridun
dayak yemedim daha.
las riendas de
tuttu gene de dayak yedik.
Beni dövemediler daha.
Oğlum seni de
Kaplumbağaya gidiyor muyuz?
Adamlar herkes kasmak için Alihan'a gidiyor. Kill almak için. Farkında mısın?
Abi madeni buldular çünkü.
El enemigo ha asesinado a la
He.
Kurtuluş Alihan'da dediler.
tortuga.
Vur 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 o namussuza vur. Ölsün o.
Abi havada kaldım.
Da
Un aliado ha sido asesinado.
Bir yardım edebilir mi?
<laughs> sikiyorum diyorsun, yardım edeceğim.
La gel la Gatot'a gir. Alihan beleş kill vur kanka.
Bana mı kalacak mı?
Un enemigo ha sido asesinado.
Yaklaşık.
Kaç la kaç.
Dayı buna vur vur.
Sen beleş kill
Alın bunu,
Un aliado ha
vursan
alın bunu, alın bunu.
sido asesinado.
Ah be, alamadım.
¡Racha enemiga!
Ah vur lan. Lan o ölsün bari ya. Oh
Finalizado.
Abi ben hepsini keserim ya.
be, çok şükür ya.
Alihan kastırmış adamları.
¡Muerde el polvo!
Ya siktir git amına koyayım. Görmedin mi nasıl öldüğümü? Yanında öldüm pezevenk. 20 kilo atar.
Kaç diyor.
Kaç diyorum diye atmıyor.
Ben şimdi
Hasta de un grano de arena pueden hacer una tormenta.
Ya senin ananın ne haberin var beni çaldın.
Nuestra torre ha sido destruida.
Yapma.
Mostrémosles que vamos en serio.
Arkadaşlar ultimi 15 saniye.
Dexter biraz kısar mısın?
Bak muhteşem bir ulti üyesi şov yapacağım size. Ulan ben burada hiç kimseyi tutamam ki.
Kulaklığın şarjı bitti.
8 saniye. 5 saniye.
Teşekkür ederim.
Lan ben bu adamı tutamam.
Cuanto más me subestiman, más me
Abi tutmayın şu anda şu anda.
Ultim hazır arkadaşlar. Ultim hazır. Ben de oynamak isteyen var mı? Alihan'ın sanki ulti yaptı.
Girene kadar ben beni parçaladılar.
Abi Allah'tan.
Kardeş gene Alihan'ın şov yaptılar ya.
Vallahi Allah'tan.
Gene Alihan şov yaptılar.
Asesinato doble enemigo.
Hepsi Alihan'a saldırmış. 5 kişi birden. Mehmet sen artık bir kule al. Bak Alihan o kadar kendini feda etti bizim için. Bir kule al artık be kardeşim.
Nuestra torre ha sido destruida.
Hı?
Abi yok. Hasan dayı çıldırtayım mı?
Nuestra torre está bajo ataque.
Çok kötü gidiyoruz yani.
¡Racha enemiga!
Ya abi yemin ediyorum var ya.
¡Esto es un asalto!
Şu mallar oyun alacak ya. Adam bak verdiniz kili, verdiniz kili gelip mavi kırmızı darlıyorlar ya.
Alihan sana diyor Alihan.
Revisemos las estrategias de nuevo.
Un enemigo ha sido asesinado.
Alihan, aha Alihan bir kill daha aldı. Alihan bizi utandırmaya devam ediyor.
Enemigo invencible. Mega asesinato enemigo.
Abi Joe'yu ben tutamıyorum ya.
Abi çok
Joe
Asesinato doble
geliyorlar bak.
ya.
enemigo.
Bir kişi gelmiyor sanki.
İşte sıkıntı orada. Biz de hep eksik kalıyoruz.
Ataque.
Yani
Algo nuevo con que
Tek geldiklerinde kesiyorum.
başında Mehmet'e gidecekler.
Nuestra torre ha sido
Mehmet
Abi ben dalga geçmiyorum zaten.
destruida.
maviye bir gel bakayım ya. Adam mavi mi kırmızı mı kesiyorlar ya. Gel şuraya.
Nuestra torre está bajo ataque.
Mehmet baba bak
El
Mehmet bir gel
Mehmet uzakta.
enemigo ha asesinado a la tortuga.
Allah'ını seversen kardeşim gel.
Mehmet sana yemin ediyorum var ya resmen duvara sürte sürte geldi ya. Abi Züzü'nün ulti kullanıyorum.
Kanka ben adamları tutacağım lan Mehmet, ben tankım tank. Ben tank.
Ananı sikeyim. Kaçtaydım lan ben? Hayır. Beni almadan almadan bir hata yaptım.
Enemigo invencible.
Ya Allah Allah.
Hiç kimse tutamadım abi.
Ataque.
Sen benim arkamda bile değilsin. Sana ben geliyorum dayı.
Ya baba Allah aşkına.
Şuna bak ya. Öldü o.
Nuestra torre está bajo ataque. Un enemigo ha sido
Es divertido volver a empezar.
Ya baksana kardeş.
asesinado. Nuestra torre está bajo ataque.
Ya Alan bir iki tane tank çıksan hiçbir şey yok, tamam mı?
Nuestra torre ha sido destruida.
Hala hasar çıkıyor ya. Çıksana bir tane şey. Kemer.
Nuestra torre ha sido destruida.
Ne olacak, öleceğim mi?
Üf, 3, 31, 59, 31, 59, 31, 59, 31, 59.
El caos es una gran inspiración.
Geldim, geldim, geldim.
Mi ulti no está lista.
İşlerinden geçeceğiz bunlar. Daha oyun bitmedi. Gel şunları topla ben bir geliyorum. Artık önümüzden duramazlar. Cesareti becerimi açılmış. Kimse beni durduramaz.
Gel kanka Mehmet.
Beni sıkıştıran zor yani. Ben arkadaşlarım tutamıyorum.
Mehmet gel. Gel kanka bak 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 bak.
Arkadan biri bize vuruyor ama o arkadan vuranı halletseniz iyi olmaz mıydı?
Racha enemiga. Ha sido asesinado.
Yani
Me dieron.
El enemigo es
Kanka
Kerim gönder sesleri.
casi un dios.
Ananı avradını
Gönder mermiyi. Anladım. Kerim onu şey yap. Mortem yap ultilerini. Az kaldı az kaldı da kule almamışız ki ya hiç.
Abi kuleyi
Gidemiyorum ki.
Tomemos las riendas de nuevo.
Şu midi iter misiniz? Mehmet bak midde iyi para var Kerim.
Tamam açıldı.
Aha buradaymış namus.
Soy Ixia.
Yok.
No lo olvides.
Kardeş gitme, kardeş gitme.
Nuestra torre está bajo ataque.
Gitme 8.
Tamam salın ya. Al Mehmet Mehmet. Katotu getirdim, şunu keselim çıkalım.
Apártate y mira cómo lo hago.
Tamam çıktım ben, boş.
¿Esto viene con instrucciones?
Boş ver.
Enemigo
Boş ver, çok
Abi sen çıktın da ben
legendario.
kalabalık, çık.
çık çık da.
Asesinato
Abi Allah'ını
Mehmet
doble enemigo.
seversen boş ver dedim hala giriyor.
Los fuegos artificiales.
sen boş ver dediğinde ben girmiştim. O üçüncü giren boşa girdi. Kim o üçüncü giren?
Asesinato
Atlas,
Kerim boşa
triple
Mehmet.
girdi.
enemigo.
Yok ben Atlas'ım zaten. Ben sen dediğinde girmiştim artık. İş işten geçmişti yani.
Şey Atlas demişim şey ya.
Kerim, Javier.
Kerem abim girdi ya.
Estamos atrasados en oro. El enemigo ha asesinado
Nasıl sensin ya?
Şey bak ne yapalım gel şaka maka benle sen Mehmet'i koruyalım.
al Lord.
Çünkü
Nuestro inhibidor está bajo ataque.
No es
hasar yiyeyim mi Mehmet?
Kanka Alihan
divertido volver a empezar.
Nuestra torre está bajo ataque.
ölmesin. Bak Alihan ölmese zaten biz kasacağız.
Abi Alihan'ı 10 kişi şey yap ya çocuğu görmüyorsun. Bak kaç kişi çocuğun üstünde.
Nuestra torre ha sido destruida.
Çocuk ne?
Abi ben...
Abi herkes alıyor ya.
Un aliado ha sido asesinado.
Hakikaten bak yakalayamadım abi ya.
Tamam çık. Tamam abi çık.
Ataquen al Lord enemigo.
Lord öncesi kimse ölmesin, çık.
Ataquen al Lord enemigo.
Alihan bizden ayrılma, gruptan ayrılma ya. Sürüden ayrılıyorsun seni kapıyorlar ya.
Mehmet ben Lord'u şurada tutsam olur mu? Adamı çektim kanka. Mehmet GG.
O öldü öldü.
Özellikle GG alacağım.
Asesinado a un enemigo.
Abi kuş da ölsün, kuş da ölsün, kuş da ölsün, lütfen o kuş da ölsün.
Mega asesinato enemigo.
Ölmedim lan onun yüzüne.
Joy tuttum. Joy. Kanka Joy.
Enemigo legendario.
Abi yok yok hepimizi canı sıfır sıfır. Sen kendine söylüyorsun da.
Nuestra torre ha sido destruida.
İçeri girdiler bizi mahvettiler kanka.
Abi Joy'u görün.
Un
Tamam.
Abi
enemigo ha
Güzel.
kimi görüyor kimi görüyor.
sido asesinado.
Mehmet Lord kanka. Gelecekler Mehmet öl.
Nuestro inhibidor está bajo ataque.
Ya
Lan bir ultim gelse.
Ali abi gör Ben gördüm.
Asesinato doble enemigo ha sido destruida.
Ultim gelmedi ki. Şu canla koruyun.
Nuestro inhibidor está
Lan
Abi
bajo
hadi lan.
direkt bu ultisi yeter ya.
ataque. Nuestra torre ha sido destruida.
Şeye.
Tutamaz ki abi o milyonlar nasıl tutuyor?
Abi Allah'ınızı severseniz. Harley.